Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir videoyla karşınızdayım. Peki bugünkü videomuzun konusu nedir? Bugünkü videomuzun konusu nasıl cat eye görünümüne gözlerimi kavuşturabilirim? Peki bunu nasıl yapacağım? iki dakika sadece. iki dakikada size gösterecek olduğum hareketlerle bunu gerçekleştirebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlere anlatmak istediğim şey aslında ben makyajdan önce cildimi temizledikten sonra yaptığım şey yüz masajı. E, çünkü bu gün içerisinde cildimin daha enerjik, daha dinamik görünmesini sağlı-, sağladığı için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl spora gidip vücudumuzu şekillendiriyorsak yüzümüzde de her gün yüz masajı yaparak kan dolaşımını hızlandırarak yüzümüzün daha dinamik, daha enerjik görünmesini sağlamış oluyoruz. Sizleri çok seviyorum. Başka bir videoyla karşınıza gelinceye dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.